Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Murat, bugün arkadaşlarımıza noktalama işaretlerinden birkaç tanesi önemlileri var. O önemli noktalama işaretlerini aktarıyoruz. Arkadaşların bu videonun ardından bunları biliyor olmam çok iyi oldu diyebileceği noktalama işaretlerini aktaracağım.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Evet arkadaşlar, kesme işaretiyle başlıyoruz. Kesme işareti önemli. Sınavlarda muhakkak karşınıza çıkıyor ve bu biraz da zor oluyor arkadaşlar. Ama bu videoyu izledikten sonra, benim anlatımımı dosdoğru bir şekilde takip ettikten sonra bununla ilgili sıkıntı yaşamayacaksınız. Evet, kesme işareti nerelerde kullanılır? Başlıyorum. Evet, ilk kutumdan ilk maddem ile başlıyorum. Özel adlara getirilen iyelik ekleri, durum ekleri, bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Arkadaşlar özel isme getirdiğim ekler, ancak bakın iki tane şey sayacağım. Yapım eki ve lar, ler, çoğul eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Burası önemli, bunu unutmayınız arkadaşlar. Yapım eki. Hocam yapım eki derken neyi kastediyorsunuz? Mesela Ankara, Ankaralı, Türk, Türkçe ya da Atatürk, Atatürkçü ifadelerinde bir yapım eki getirmişim ve kesme işareti kullanmıyorum. Burası önemli. Evet, pekala nerelerde kullanıyorum bu kesme işaretini? Özel isimlere getirdiğim diğer çekim eklerinde kullanıyorum. Örnek üzerinde görelim. Yıl sonu gecesinde Barış Manço'dan bir şarkı söyleyeceğim örneğine baktığımızda arkadaşlar Barış Manço özel isimdir. Bu özel ismin ardından Manço'dan şeklinde soy isminden sonra gelen işte bu eki isimden sonra da gelebilirdi. Hiç fark etmez, kesme işaretiyle ayırarak gösteriyorum. Bir diğer kutuma, bir diğer maddeme geçiyorum arkadaşlar. Özel adlar için yay ayraç içinde bir açıklama yapıldığında kesme işareti yay ayraçtan önce olur arkadaşlar. Burası önemli. Evet, örnek üzerinde görelim. Halide Edip'in adı var. Milli mücadeledeki rolü büyüktür. Buradaki adı var, soy ismi verilmiş bana parantez içerisinde ama öncesinde bir ek kullanılmış Halide Edip'in şeklinde. Biz bu kesme işaretini ne yapıyoruz arkadaşlar? O isimden sonra kullanıyoruz. Bir başka maddemize geçiyorum arkadaşlar. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda böyle bir durumda biz kesme işaretini kullanıyoruz. Ne demek bu kısaltmalı söyleyiş arkadaşlar? Şöyle oluyor. Ben şimdi Boğaz Köprüsü arkadaşlar, bizim Boğaz Köprümüz, 3 tane Boğaz Köprümüz var. İçlerinden bir tanesini örnek veriyorum. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Arkadaşlar köprünün adı Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Pekala ben bu köprü ismini tamamını söylemiyorum da köprü diyerek Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü kastediyorum. Böyle bir durumda köprü kelimesi büyük yazıldığı gibi kesme işaretiyle de ayrılır. Ya da İstanbul Boğazı. Boğazın ismi İstanbul Boğazı ama ben İstanbul kelimesini kullanmadan Boğaz kelimesini tek başına kullanıyorum ama İstanbul Boğazı'nı kastediyorum. Böyle bir durumda Boğaz kelimesi hem büyük harfle yazılır hem de kesme işaretiyle ayrılır. Örnekte görelim. Gemimiz Boğaz'da Salınmaya başladı dediğimde buradaki boğaz kelimesi direkt İstanbul Boğazı'nı kastedecek şekilde kullanıldığı için hem büyük harfle başladım hem de kesme işareti kullandım. Evet arkadaşlar, çok önemli bir uyarım geldi. Ne diyor? Sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki alan özel adda bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz. Arkadaşlar bakın, bu bilgi biraz karışık oldu değil mi? Ben size ne demek istediğini örnek üzerinde açıklayacağım. Evet arkadaşlar, örnekler yazdım. Ağrı Dağı, Ege Denizi, Galata Köprüsü, Kız Kulesi. Şimdi arkadaşlar ben bu kelimelere iyelik eki getireceğim ama bizim diyecek şekilde, yani birinci çoğul iyelik eki, yani mız miz ekini getireceğim. Ağrı Dağı dediğim zaman Ağrı Dağımız diyorum ve bir iyelik eki getirdim. Ege Denizi, Ege Denizi miz diyorum. Bize ait olduğu anlamına gelen bir ek getirdim. Arkadaşlar ben bu ekleri getirdiğimde herhangi bir harf düşmesi ya da harf değişikliği söz konusu mu? Hayır. Direkt kesme işaretini koydum ve mız miz ekini getirebildim. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa kesme işaretini kullanıyorum. Ancak yandaki örneklere bakalım mı? Galata Köprüsü, Galata Köprüsü müz ya da Kız Kulesi, Kız Kulesimiz şeklinde ek getirebiliyor muyum? Getiremiyorum. Ben böyle bir durumda köprüsüdeki suyu atıyorum, müz şeklinde bırakıyorum. Kız Kulesimiz değil, S'yi atıyorum ve miz şeklinde bırakıyorum. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa böyle bir durumda kesme işareti kullanmıyoruz. Doğrusunu yazıyorum. Evet arkadaşlar, ne yaptım? S, si ekini attım, mız, miz ekini getirdim. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa ne yapmıyorum? Kesme işareti kullanmıyorum. Evet, bu önemli bir maddeydi. Bu çok sınavlarda karşımıza çıkan bir husustu. Bunu da aktardım. Bunu da çok iyi anlamış olmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Bir alttaki uyarım var. Ona da bir bakıyorum. Ne diyor? Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu da çok önemli arkadaşlar. Niye? Çünkü Türk Dil Kurumu burayı istisna bıraktı. Özel isim olduğu halde kesme işareti kullanılmaz. Böyle bir uyarımız var. Bu da çok önemli bir uyarıdır ve sınavların vazgeçilmezidir. Örnek verecek olursak ablam önümüzdeki yıl Yıldız Teknik Üniversitesi'nden mezun olacak dediğimde arkadaşlar bakın, Yıldız Teknik Üniversitesi özel isim mi? Özel isim ama herhangi bir kesme işareti kullanmıyoruz. Arkadaşlar iki uyarım daha var. Bunlar da önemli. Bu uyarılara da kulak veriniz diyorum. Evet, bir tanesiyle başlıyorum. Ne diyor? Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bundan sonra gelen diğer ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Şimdi burada ne demek istediğini size ben örnek üzerinde daha açık ve daha net bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şimdi benim özel ismim var. Türk.
Ya da Atatürk yazıyorum. Sevgili arkadaşlar, Türk ya da Atatürk kelimesinde herhangi bir ek görüyor musunuz? Hayır, yok, öyle değil mi? Atatürk'te de ya da Türk'te de herhangi bir ek yok. Eğer siz bu saf halde olan, hiçbir ek almamış halde olan özel isim söz konusu ise ne yapıyorsunuz? Türk'ün şeklinde kesme işareti kullanıyorsunuz. Atatürk hiçbir ek almış mı? Almamış. O zaman ne yapıyorsunuz? Atatürk'ün şeklinde kesme işareti kullanıyorsunuz. Ancak ben aynı sözcüğü alıp Türk sözcüğünü Türkçe yapıyorum ya da Atatürk'ü Atatürkçü şeklinde bir ek almış haliyle tekrar özel isim haline getirdim. Ancak şuradaki ek ve buradaki ekten dolayı artık kesme işareti kullanmıyorum. Türkçenin dediğimde ya da Atatürkçünün dediğimde herhangi bir kesme işareti olmaz arkadaşlar. Burayı da anladık diye düşünüyorum. Bir alttaki örneğimize de bakalım, bir alttaki uyarımıza da bakalım arkadaşlar. Başkanlık, rektörlük gibi sözler ünlüyle başlayan bir ek aldığında başbakanlığa, rektörlüğe şeklinde herhangi bir kesme işareti kullanmadan ya da ünsüz yumuşaması gerçekleşecek şekilde, yani rektörlük değil, başbakanlık a, hayır böyle değil. Normal başbakanlığa, rektörlüğe şeklinde yazmam gerekiyor. Herhangi bir kesme işareti de kullanmıyorum arkadaşlar. Kesme işaretinin kullanıldığı yerlere devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir kutum, bir maddem daha var. Ne diyor? Kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözleri var ise biz onlara gelen ekleri de kesme işaretiyle ayırıyoruz. Örnek üzerinde görüyorum. Sevgi Hanım'ı ne zamandır ziyaret etmek istiyorum dediğimde Sevgi Hanım'dan sonra gelecek ekleri de ne yapıyorum? Kesme işaretiyle ayırıyorum. Evet, bir yana geçtik. Ne diyor? Kısaltmalara getirilen ekler var. Kısaltmalara getirilen ekleri de aynı şekilde kesme işaretiyle ayırıyoruz. TDK'nin sözlüğü hep yanımdadır dediğimde TDK'nin şeklinde kesme işareti kullanıyorum. Hemen bir yana geçtim. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için de kesme işareti kullanıyorum. Örnek, bu pastane 1945'ten beri hizmet veriyormuş dediğimde ne yaptım? Tarih ve sayılardan sonra da kesme işareti kullanıyorum. Hemen bir alta geçiyorum arkadaşlar. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına ek geldiğinde onu da kesme işaretiyle ayırıyorum. Örnek üzerinde görelim. Doğum günümü kutlamak için 12 Kasım'da toplanacağız. Arkadaşlar 12 Kasım, bakın belirli bir tarih. Eğer başındaki 12 olmasaydı hem küçük harfle yazacaktım hem de kesme işareti kullanmayacaktım. Başındaki 12 varsa hem büyük harfle yazıyorum hem de kesme işareti kullanıyorum. Hemen yana geçtim. Seslerin ölçü gereği ya da söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Nerede kullanılır? Şiirlerde kullanılır arkadaşlar. Evet, görelim.
Bir tanecik isteğim vardı, onu da yapmadın şeklinde bir örnek kullandığımda bir tanecik değil de oradaki R harfinin düştüğünü göstermek için de kesme işareti kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, son maddemi de sizlere aktarıyorum en altta. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için de kesme işareti kullanıyorum arkadaşlar. Öğretmenimiz C ile türetilmiş birkaç isim örneği vermemizi istedi dediğimde C ekinden sonra bir ek geliyor ve biz ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz arkadaşlar. Yay ayraç ile devam ediyoruz arkadaşlar. Yay ayracın kullanıldığı 4 yeri görüyoruz değil mi arkadaşlar? Bu dördünü de size aktarıyorum. İlk yay ayraç kullandığımız yer cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanırız. Yay ayraç içinde bulunan ve yargı bildiren anlatımların sonuna uygun noktalama işaretini yay ayracın içinde kalacak şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Örnek, ben çocukken bunu anlattığımda herkes çok gülüyor. Yağmurda eriyebileceğimizi sanırdım şeklinde bir ek bilgi var. Cümlenin akışına aykırı, cümlenin ögelerine aykırı bir kullanım söz konusu. Biz buna ara söz ya da ara cümle diyoruz arkadaşlar. Ara söz ve ara cümleleri parantezle gösterebiliyorum. Evet, bir alta indim. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Yay ayracı yani parantezi kullanıyoruz. Örnek üzerinde görelim. Elif ayağa kalkar. Haydi daha neyi beklersiniz hakkınızı savunmak için şeklinde bir örnek gördüğümde ne yaptım? Elif'ten sonra konuşma çizgisi başladı ama ne yapıyorum? Oradaki hareketleri göstermek için yay ayraç kullanıyorum arkadaşlar. Evet, yana geçtik. Bir diğer maddemize geçtik. Özel veya cins isme ait ek ayraçtan önce yazılır arkadaşlar. Buraya da dikkat ediyoruz. Mevlana'nın 1203-1273 sözleri bugün bile yolumuzu aydınlatıyor şeklinde bir örnek kullandığımda bir Mevlana'ya gelen eki öncesinde kullanıyorum. Bir kişinin doğum ve ölüm tarihlerinde ne yapıyorum? Yay ayraçla gösterebiliyorum. Hemen bir alta indim. Alıntıların aktarıldığı eseri, yazarı veya künye bilgilerini göstermek için de yay ayraç kullanıyorum arkadaşlar. Hayatımın en mutlu anıymış, bilmiyordum şeklinde bir başka eserden aldım, başka bir şiirden aldım. Böyle bir durum söz konusu ise ne yapıyorum arkadaşlar? Hangi eserden aldım, kimin eserinden aldım? Ben bu bilgiyi parantez içerisinde yani yay ayraç içerisinde gösteriyorum arkadaşlar. Köşeli ayraç ile devam ediyoruz arkadaşlar.
Buradaki bilgiyi size özetleyerek aktarıyorum. Parantez içerisinde, yani yay ayraç içerisinde tekrar yay ayraç kullanmam gerekirse dışarıdaki köşeli ayraç olur. Örnek üzerinde görelim. Server Bedi, bu arada arkadaşlar Server Bedi Peyami Safa'nın lakabı ya da kitaplarda kullandığı takma ismi. Server Bedi ne yaptım? Parantez kullanmamı gerektiren bir durum çıktı ortaya. Evet, Peyami Safa iki defa gerekti. Bir de onun doğum ve ölüm tarihini ifade eden bir bilgim daha var. İkinci kez parantezi kullanmam gereken bir durum ortaya çıktı. Ne yapıyorum? Dıştakini köşeli yaptım. İçtekini ne yapıyorum? Yay ayraç yapıyorum arkadaşlar. Evet, psikolojik romanlarıyla tanınır şeklinde bir örnek gördüğümüzde iki defa aynı yerde parantezi kullanmam gereken bir durum oluştu. Dışındakini köşeli, içindekini de yay ayraç şeklinde belirttim diyoruz. Kısa çizgiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kısa çizginin kullanıldığı yerler. Evet, kutu kutu beni takip ediyorsunuz. Evet, başlıyorum. Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonunda kısa çizgi kullanıyorum. Örnek üzerinde görelim. Bunu çok iyi biliyoruz zaten. Onunla biraz sohbet etmek için yanındaki sandalyeye iliştim. İçim bir tuhaftı şeklinde satır sonuna sığmayan bir kelimeyi kısa çizgiyle ayırdım. Alta iniyorum. Kelimelerin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirinden ayırmak için de gözlükçü de, yazlık, toplantıdan şeklinde kök ve ekleri ayırmak için de kısa çizgi kullanıyorum. Hemen yana geçtim arkadaşlar. Cümle içerisinde ara söz ve ara cümleleri belirtmek için virgül kullanabiliyordum. Parantez kullanabiliyordum. Üçüncü olarak da ne arkadaşlar? Kısa çizgide kullanabiliyorum. Örnek üzerinde görelim. Dün ofisime gelenler birkaç arkadaşım bugün ofisteki herkesin dilindeymiş şeklinde bir örnek kullandığımda ara söz ve ara cümleyi de ne yaptım? Kısa çizgi ile belirttim arkadaşlar. Evet, bir alta indim. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılır. Gel, oku, konuş şeklinde bunların bir fiil olduğunu göstermek için de kısa çizgi kullanıyorum. Bir alta indim. Heceleri göstermek için de kısa çizgi kullanıyorum arkadaşlar. Bileklik, duruşma, kuyumculuk, program örneklerinde olduğu gibi. Evet, ne yaptım? Bir alta indim. Arasında ve, ile, ila gibi anlamları vermek için iki tane kelime ya da iki tane sayı varsa arasına kısa çizgi kullanıyorum. Örneğin 2023-2024 eğitim öğretim yılına Ankara'da başlayacağım dediğimde iki tane tarih var, 2023-24 anlamca bağlantılı. Ne yapıyorum? Arasına kısa çizgi kullanıyorum. Evet, bir uyarım var arkadaşlar. Uyarımı da dikkatle dinliyorsunuz.
Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde araya kısa çizgi konmaz. Burası önemli. 10-15 yıl spor yaptıktan sonra vazgeçmen çok ilginç dediğimde tahmini olarak tahmin bildiren işte bu tür sayıları ben yazıyla yazıyorsam arasına virgül, kısa çizgi hiçbir şey koymam arkadaşlar. Burası önemli. Evet, devam ediyorum. Matematikte çıkarma işareti olarak kullanılır ve son olarak da sıfırdan küçük değerleri göstermek için de eksi anlamına gelecek şekilde de kullanılabilir arkadaşlar. Uzun çizgiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun çizgi dediğim işaret sadece ve sadece konuşma çizgisidir. Konuşmalarda kullanılır arkadaşlar. Burası önemli. Başka herhangi bir yerde kullanmıyoruz. Bunu da bilelim. Örnek üzerinde görecek olursak, dedem odadan çıkarken bana baktı. Yarın sabah seni çiftliğe götüreyim dedi şeklinde bir örnek karşımızda. Ne yaptık? Konuşma çizgisi olarak da onu görüyoruz. Son olarak da ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğik çizgiden bahsediyoruz. Eğik çizgiyi de dikkatli dinleyelim. Bu da önemli, bu da değerli. Evet, dizeler yani şiirin mısraları yan yana yazılması gerekirse ne yapıyorum? Eğik çizgi ile yan yana devam ettiriyorum. Örnek, alaca bir karanlık sarmadayken her yeri, atlarımız çözüldü, girdik handan içeri. Burada bir şiir var. Şiiri yan yana yazmam gerekmiş. Eğik çizgiyle belirtiyorum. Hemen bir alta indim. Tarihlerin yazılışında gün, ay, yılı gösteren sayıları birbirinden eğik çizgiyle ayırabiliyorum. Ya da nokta da kullanabiliyorum arkadaşlar. Bu ikisini de kullanabiliyorum. Bu ikisi dışında herhangi bir şey kullanamıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Evet, Türk Dil Kurumu 12.07.1932 tarihinde Mustafa Kemal Atatürk tarafından kuruldu dediğimde tarihler arasında kullandım. Hemen bir alta iniyorum. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için de ben eğik çizgi kullanabiliyorum. Ma, m eki dediğimde bu ma, m eki arasına eğik çizgi kullanıyorum arkadaşlar. Bir alta indim. Genel ağ adresleri yani internet adreslerinde de eğik çizgi kullanıyorum. HTTPS iki noktadan sonra çift eğik çizgi kullanıyorum. Burada da eğik çizgi yer alır diyorum. Hemen alta indim. Fizik, matematik gibi alanlarda birimler arası orantıları gösterirken de eğik çizgi kullanırız arkadaşlar. Gram bölü saniye dediğimizde araya ne yapıyoruz? Eğik çizgi kullanıyoruz. Hemen bu tarafta şöyle adres yazarken de eğik çizgi kullanıyoruz değil mi arkadaşlar? Nerede kullanıyoruz? İlçe ile il arasında eğik çizgi kullanıyoruz. Beşiktaş İstanbul ya da Kavaklıdere Ankara dediğimde ne yapıyorum arkadaşlar? Arasına eğik çizgi kullanıyorum. Son olarak da matematikte bölme işareti yerine de kullanabiliyorum arkadaşlar.
Hocam bitti galiba.
Evet Murat, bu eğik çizgiyle beraber, en son söylediğim eğik çizgiyle beraber ne yaptık? Noktalama işaretine dair ne varsa arkadaşlarımıza aktardık Murat.
Hocam çok güzel. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.